Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyin de güldüğümde değil.
Nasıl olur bu kız benim imkansızım, imkansızım, imkansızım. Çıktı lan kadın teki vicdansızım. O derdin neydi derdinden başka.
Vatan haini!
Eee şimdi sen nane yemedin mi?
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özmedim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
Симпа полюбила, парня я наманила, просил полюбила, она его половина. Симпа полюбила, парня я наманила.
Hey, hey, mambo, mambo Italiano, hey, mambo.
Yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçti. Ah nerede bizdeki eski neşe, bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi.
Bu, bu nasıl bir şey lan? Bu, bu nedir ya? Hayvan gibi araba kullanıyor ya. Lan bana bak lan. Aa, harbiden hayvanmış lan. Kim veriyor lan bunlara ehliyeti?
Of ya, yoldan hiç araba geçmiyor.
What the fuck?
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you.
Yes, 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 yes.
Bu Lazali. Lazali şu an bir yaşında, her beğeni Lazali'ye bir yaş, bakalım Lazali kaç yaşında olacak?
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Dede!
Ananı siktim çocuğu.
Amanı, ama nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Baba yavaşça açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya gel lan gel.
Olmaz, hayvanı bir şey yaparız. Hayvan o anda bizi ısırır, bir şey yapar yani.
Ya hayvan ne hayvanı? Aslan falan değil, kaplan falan değil ya. Ufak Köpek de değil.
Köpek de olsa. Kedi de olsa.
Kedi de değil.
Ne?
Tavuk.
Yapamam abi.
Ne yapacak tavuğa?
Pansuman.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Ben kaldırdım onu şu an. Canlı mı bu?
Ben dedim oynadıkça kalkıyor diye.
Oynadıkça kalkıyor. Enes sertleşti mi?
İhanetini doldurdun, kadehime tüm gece sarhoştum. Olacakları bilseydim.
Dün gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu düzelmez mi? Aşk bir
Boş yapma lan!
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Turgut Özal mı? Recep Tayyip Erdoğan.
Adnan Menderes.
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. Abdullah Gül.
Aklımdaydı da unuttum valla. Hatırlamıyorum valla abi.
Nice.
Onsuz geceler yana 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 yana.
Seviyorum seni deli ya. Manyak. Salak. Şerefsiz. Lan kahpe. Piç. Orospu nasıl konuşuyor?
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you.
Yes! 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 Yes!
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanı, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
And we will end your week just like a Sunday. Mash up the place, turn up the bass and make them all have fun.
Make a scene. I don't cook, I don't clean, but let me.
Yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning.
Videoyu beğenin, kanala abone olun. İnşallah bak benim duamı alıyorsunuz arkadaşlar. Leon çıkar ya da Crow.
En sevdiğim işçiler Part üç. Bir numarada Çakma Tavşan ablam var. Çakma. İki numarada üç tane özürlü var. Bir özürlü, iki özürlü, üç özürlü. Renk renk. Üç numarada Pembiş ablam var. Suratını sıfatını
I don't even wanna go back home. What is this love and war? He know that I love him, got him fucking me raw. He know I ain't with it, never.
Anne baba, bugün ayağınızda yatabilir miyim?
Tabii ki de yatabilirsin oğlum, gel.
Anne, baba, bugün aranızda yatabilir miyim?
Tabii ki de yatabilirsin oğlum, gel.
Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır?
Panier, pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas.
Самый быстрый это Макс, быстро может дать всем пас. Он как гений Илон Маск, всю команду быстро спас. Самый быстрый.
And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun.
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you.
Yes, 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 yes.
I think I'm falling for you.
Bulldozer!
Я родился.
Mimi.
Ve geride kaldınız, bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız.
What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick, I know she like it.
This is Sparta!
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafı?
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.